Oo, be, aa, aa.
Sendeler. Sakin kal. üç kill'in var. Sakin kal. üç
Sage, gerçekten de sınır tanımıyorsun.
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı.
Inside B, inside B.
Spike ortada düştü.
Can I get my ace, bro?
Ace this place.
Sen onu bana attın şimdi, ben onu seni görmeyeceğim mi? üç, iki, bir. <laughs> Saydım.
Reyna ve Yoru orada. Hani yani A yolda öldüğüm yerde.
Spike B'de düştü.
Reyna ve Yoru.
Helal şuna.
iki long, iki long, iki long.
Bir düşman kaldı.
Daha var mı ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi.
Bilerek vurmuyor.
Biraz daha oyalarsan.
Aynen aynen. Helal.
Aa, burada. Çözemiyorum. Duvarı.
Jump for defuse.
I can't.
One tower.
Ayakta kalan son oyuncu.
ninety-six.
Ya.
B gelir abi şimdi.
I have double. Spike on A.
Did you see Spike?
A main behind A.
Helal abi.
Put it on mid.
Bir düşman kaldı.
One more mid that.
Last two. M N or
Mid mid.
Evet dediğin gibi bir sen dört bir ben.
A P'yi alabilir misin?
Arka beş arka o.
Helal mi?
Bir düşman kaldı.
Ne
yapıyor? Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Geliyor.
Main, last main.
Stairs, stairs.
Ne görecekler?
Defuse, defuse, just defuse.
Gözlerini kapatalım. Selam.
Tamam vurdum.
Geldi geldi short.
Var A var A var A var A var. A oynuyor. Hızlı oynuyor A. Hızlı oynuyor. Girdi A'ya.
Patlatıyorum.
Helal.
Girdi girdi A girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Default. Top side one.
Enemy remaining.
Oh my god, Jay.
Bizim çocuk ölmek üzere.
Last player standing.
One is fifty right?
Çok iyi be. Oku geliyor Sova'nın.
Elbow elbow. Şeyde şeyde içeri main'de.
Beklesene, bekle bekle. Reload'dayım.
Kaç?
Helal size. A P alsanıza.
Oy, gidiyordu elim stone.
Spike yerleştirildi. Ezildi. Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan?
Bir düşman kaldı.
Huu, helal oğlum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı. Av başladı.
Vuramadım ya, nasıl vurdu beni? Öleyim kanka ben.
Abi bizim Cypher gitti.
yirmi altı.
Astra beni bloklamasaydı onu alacaktım da. Yat aşağı. Nerede?
Nice be.
Spike C'de düştü.
Öl ne olur öl ya. Niye vuramıyorum ya?
Girmiş mutfak.
Ben niye böyle direkt sağa gittim? Hiçbir silah yok ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bir lazım bana, backside'den, backside'den bir lazım.
Sarı arkasına attım.
Lan heal atsana Sage.
Senin için.
Hiç alışkın değil Sage olmaya, biliyor musun?
Bir düşman
Helal Bekir.
Solda. Aldın helal.